Merhaba arkadaşlar, ben Efe.
Ben de Baturay.
Ee, bugün sizlerle kırtasiyeden aldığımız çok saçma ürünleri izle- inceleyeceğiz.
Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, kesin.
Bedava zaten. Her like bir T L.
Evet. Evet sus.
Hemen arkadaşlar videomuza geçelim. Like attınız, abone oldunuz mu? Heh, tamam.
İkisi de aynı zaten al.
İkisi de aynı zaten.
Bu senin.
Dolar.
Aç aç aç.
Dolar. Açalım arkadaşlar.
Nerede bu?
Açılma yere bak şurada. Arkadaşlar gerçekten en gereksiz şeyleri aldık kırtasiyeden.
Bunu ne yapacağız biz evde?
Bilmiyorum ya. Belki böyle oyun...
Aha, çok çıktı lan.
bir, iki, üç, dört, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane.
dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Bin, bin dolar var.
Evet arkadaşlar, burada bin dolar var.
Arkadaşlar burada bin dolar var. Gerçekten zenginlik böyle bir şey ama geçersiz.
Evet, gerçekten çok saçma bir şey.
Ama bakın şurada geçersiz.
Yani geçersiz oldu belli zaten üzerindeki şeyden. Şuradan.
Evet, geçersiz yazıyor.
Tamam, şimdi bunu paketine koyalım.
Bir şey diyeceğim.
Burası ıslak.
Ha, bunu her gün TikTok'ta görüyorum. Şu abi Mahmut amca diyorlar ya.
Hangisini?
Şu fotoğrafa arkadaşlar.
He.
Şu fotoğrafa sürekli Mahmut abi diyorlar.
Evet, bunları yerine koy.
Neymiş, Türkiye'de yaşıyormuş.
Yerine koy bunları. Şimdi diğer ürünümüze geçeceğiz.
Hemen yerine koyalım. Bekle bekle. Bekle. Arkadaşlar ben daha koymadım.
Bekliyorum. İlk önce neye geçeceğimizi ben alayım. Düdüklere geçiyorum.
Neyse arkadaşlar hemen diğer ürünlerimize geçelim.
Şimdiki ürünümüz düdük. Bu mavi olan Baturay'ın, bu da benim arkadaşlar.
Bu benim de, ben bunu aldığımda üflemiştim.
Evet.
Şöyle bir dakika ben bir test edeyim.
Neyse. Tam videoya çok ses olmasın. Biz tam yeter. Yeter yeter. Evet video.
Bekle bir dakika bir dakika. Maç bit maç bitiş yapacağız.
Ya izle. Kulaklıkla izleyenlerin El Fatiha ya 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 geri. Tamam.
Tamam ben arkadaşlar diğer ürünlerine geçelim.
İyi. Geçelim. Be, be, bekle ama bunu gösterelim. Arkadaşlar üflediğimiz zaman şuradaki içinde bir tane e, top var.
Şöyle.
O top hareket ederek çalışıyor. Şimdi bu Baturay'ın almadığı, benim aldığım bir tane slime.
Gereksiz bir yatırım bu da.
Evet, seninki çok gerekli. Şimdi ben bir tane tabak alacağım.
Evet. Benim ben birazdan göstereceğim. Bir tabak al işte, o ne?
Küçük ya oğlum.
Ben de oynayayım mı?
Bu ne lan? Dur dur bir dakika bir dakika.
Aa, vıcık vıcık. Bir dakika bir dakika ben bunu koyarım, ben bunu koyarım. Şöyle.
Çok saçma.
Bu ne lan? <laughs>
Slime. Dur. Aa!
O ne lan? Şu ne?
Dur dur.
<laughs> Bekle bekle.
Ver, ver lan. Bekle.
O ne lan? Şu ne? <laughs>
Hayatımda ikinci kez slime'a dokunuyorum. Evet.
Kendine gel.
<laughs> Ya gitti.
Neyse bu kadar işte. Al.
Oh,
Tamam tamam. Böyle değişik yeşil bir tane slime.
oh. Ver bakayım bir.
Dur lan, şimdi diğer ürünümüze geçelim.
Benim aldığım ürün. Ben açacağım o yüzden. Arkadaşlar benim gerekliydi. Gerekliydi kalem ve silgi, çünkü e, silgiyle kalemim yoktu. Hemen silgiyi şöyle açalım. Kalem zaten açıktı.
Bu arkadaşlar Baturay'ın kalemi.
Silgi Silgi de böyle acayip güzel, böyle havalı. Burada Adel yazıyor.
Çok havalı. Ya reklam yaptın ya.
Şurada da silgi var. Bu hangi marka? Black Line.
Ya marka yapma.
Adel. Şöyle hemen birazcık çizelim.
Marka yapma gerizi. Bak bunu yapıyor mu? Ben bunun markasını yapıyor muyum? Zaten markası yok. Üzerinde direkt Pofuduk Slime yazıyor.
<laughs> Pop.
Ya sen gülme ya arkadaş. Neyse. Ürünlerimiz bu kadardı arkadaş. Ya
Arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
ya kimse izlemiyor zaten. <laughs> En çok izlenen videom yetmiş dört izlendi lan.
<laughs> Benim de e, neydi? Benim de şeydi ya. O hani alo alo.
E, e, ne, ne diyorsun oğlum? Evet bat e,
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize hoşçakalın. Bay bay.
hadi. Hadi.